yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kar fırtınası can aldı, yüzlerce kaza meydana geldi. En az iki kişi hayatını kaybetti, çok sayıda yaralı var. Özellikle Hessen, Rheinland-Pfalz, Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletlerinde yoğun kar yağışı görüldü. İtfaiye görevimizin başındayız, ağaçlar kibrit gibi devriliyor açıklamasını yaptı. Yüksek bölgelerde yaşayanların mümkünse evden hiç çıkmamaları tavsiye edildi. Bazı bölgelerde de elektrikler kesildi. Kar ve buzlanma önümüzdeki hafta devam edecek. Birçok eyalette kar tutacak ve meteoroloji kış geldi açıklamasını yaptı. Sıcaklıklar birçok eyalette eksi derecelerde seyredecek. Başbakan Scholz önümüzdeki sene bütçesinde vatandaşlar ve şirketler için kemer sıkma kararları olacağını söyledi. Sıkıntılara rağmen ekonomiyi modernleştireceğiz ve Ukrayna'yı destekleyeceğiz dedi. Zor günlerin bizi beklediğini ifade etti. Almanya muhtemelen daha önce hiç yaşamadığı zorluklarla karşı karşıya dedi. Salgın, savaş ve enerji fiyatlarının ekonomiyi çok kötü etkilediğini, buna rağmen hiç kimseyi yalnız bırakmayacaklarını savundu. Yardımların kesilmesi veya azaltılması söz konusu değil. Almanya ekonomik krize rağmen Ukrayna'ya verdiği silah desteğini de iki katına çıkarıp sekiz milyar harcamaya karar vermişti. C D U lideri Merz konuşmasının ardından Başbakan Scholz'u sert şekilde eleştirdi. Şansölye ayakkabıları Scholz'a en az iki numara büyük geliyor dedi. Bu işi beceremediğini iddia etti. Anayasa Mahkemesi'nin bütçe kararı hükümetin tüm planlarını alt üst etmişti. Ekonomideki kötü gidiş maalesef sürüyor. Avrupa Merkez Bankası önümüzdeki aylarda enflasyonun yeniden yükselişe geçebileceğini açıkladı. Başkan, dünya hızla artan zorluklarla dolu bir döneme girdi diye konuştu. İyi bir haber, öğrencilerin kırk dokuz avroluk toplu taşıma biletini öğrenci kartlarıyla birlikte aylık yirmi dokuz kırka alabilecekleri açıklandı. Ancak önce sözleşmelerin tamamlanması bekleniyor. O da iki bin yirmi dört yılının yaz aylarını bulacak. Almanya'ya iltica eden Türk vatandaşlarının sayısı hızla artıyor. Federal Polis Teşkilatı oturma izni veya vizesi olmadan ülkeye giriş yapmaya çalışan Türk vatandaşı sayısının üç yılda on kat yükseldiğini açıkladı. Bu senenin ilk dokuz ayında da on iki binden fazla Türk vatandaşı ülkeye kaçak yollarla girmeye çalışırken yakalandı. Bu aralar neredeyse kimseye vize vermemelerinin sebeplerinden birisi de bu. Sanatçılara bile vize verilmiyor. Çin, Alman vatandaşlarına yönelik vizeyi kaldırma kararı aldı. Bir yıl içinde on beş günlük vizesiz giriş imkanı verilecek. bir Aralık'tan itibaren otuz Ekim iki bin yirmi dörde kadar pilot uygulama geçerli olacak. Aşağı Saksonya'da içinde yedi bin üç yüz avro nakit para olan cüzdan bulan bir çocuk cüzdanı polise teslim etti. Sahibi de yasa gereği çocuğa paranın yüzde üçü kadar ödül verdi. Sahibi hiç bulunamasaydı altı ay sonra paranın tamamını alacaktı. Almanya'da on avrodan fazla para bulursanız bunu polise teslim etmek zorundasınız. Aksi halde hırsızlıkla yargılanırsınız.
BioNTech firmasının geliştirdiği yeni kanser aşısı da onay sürecine girdi. Profesör Doktor Uğur Şahin, Bild'e yaptığı açıklamada aşıların iki bin otuzdan önce onaylanmasını beklediklerini söyledi. Amaç her hastaya özel bir kanser aşısı geliştirmek. Hastanın bağışıklık sistemine göre özel aşılar üretiliyor ve m R N A yöntemiyle geliştirilen bu aşılar deneylerde de oldukça başarılı olmuştu. Federal Ekonomi Bakanı Habeck tarafından hazırlanan yasa taslağına göre Almanya'da mektuplar artık üç gün içinde teslim edilebilecek. Postane yasalar gereği ertesi gün ulaştırmak zorunda ama yeni yasa kabul edilirse mektup postaneye verildikten sonraki üç gün içinde sahibine ulaşacak. Deutsche Post bir günde teslim için farklı bir ücretlendirme planlıyor. Wiesbaden şehrinin posta idaresi ise iki bin altı iki bin yedi yıllarında yazılmış ve henüz teslim edilmemiş yüzlerce mektup buldu. Mektuplar bir özür mesajıyla sahiplerine gönderilmeye başlandı. Aile faciaları çıkabilir. Avusturya'da meteoroloji buzlanma ve kar uyarısında bulundu. Özellikle kuzey ve doğu bölgelerde aşırı yağış bekleniyor. Trafiğe çıkacak olanların dikkatli olmaları istendi. Hava sıcaklığı eksi dört derece olacak. Ocak ayından itibaren sağlık, bakım ve sosyal hizmet çalışanlarına Avusturya'da yüzde dokuz nokta iki zam gelecek. Nöbet ücretleri de arttırılıyor. Ayrıca yurt dışından gelecek olan personelin denklik işlemleri kolaylaştırılıyor. Almanya'ya da binlerce Türk doktor geliyor, binlerce de zorluk çıkarıyorlar. İşi mesleği olana, çalışmak isteyene sorun çıkarılıyor ama hiç çalışmayıp yardımla geçinmek isterseniz kapılar sonuna kadar açık. Belçika'da dün otuzun üstünde okul bomba ihbarı nedeniyle tahliye edilmişti. Ben de gidip öğrencileri suçlamıştım, onlar yapmışlardır demiştim ama polis ihbarların Fas'tan yapıldığını tespit etti. Konuyla ilgili bir kişi tutuklandı. Belçika'daki öğrencilerden özür diliyorum. Belçika'da H I V pozitif AIDS taşıyan kişi sayısı da yüzde on dört arttı. altı yüzden fazla kişide bu enfeksiyon var. Dörtte biri Ukraynalı mültecilerden oluşuyor. Bu hastalık cinsel yolla ve kan üzerinden bulaşıyor. Korunmak için en faydalı yol tek eşlilik. İngiltere'de bir kişide ise domuz gribinin yeni varyantı görüldü. Rutin taramalarda ortaya çıktı ve bu yeni varyantla ilgili araştırmalar başlatıldı. iki bin dokuz yılında hatırlarsanız dünya genelinde bir domuz gribi salgını yaşanmıştı. Umarım yeni bir salgın çıkmaz. Osmanlı döneminde Atina'dan İngiltere'ye götürülen Elgin mermerleri İngilizlerle Yunanlar arasında diplomatik krize neden oldu. İngiltere Başbakanı bu yüzden bugün Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le olan görüşmesini iptal etti. Yunanistan bu mermerlerin iki ayrı ülkede sergilenmesine karşı çıkıyor. Fransa, Müslüman öğrencilerin eğitim gördüğü bir özel liseye verilen devlet desteğini kesmeye hazırlanıyor. Okulda cumhuriyet ve laiklik değerlerine aykırı bir eğitim verildiği iddia edildi. Okul Selefiler tarafından yönetiliyor. yirmi yıl önce kurulmuş ve başörtülü öğrencilerin eğitim alabildiği ilk kurum olmuştu.
Fransa'da Drôme şehrinde meydana gelen festival saldırısının yankıları da sürüyor. İçişleri Bakanı şiddet olaylarına karışan üç aşırı sağcı grubun feshedileceğini açıkladı. Aşırı sağcılar dün de Lyon şehrinde gösteriler düzenlediler. Irkçı sloganlar atıldı ve sol partiler basınla hükümeti aşırı sağa cesaretlendirmekle suçladı. İsviçre'de nitelikli işçi açığında rekor kırıldı. Sağlık ve bilişim sektörleri darboğazda, işçi açığı yüzde yirmi dört arttı. Hollanda'da ise Ulusal Arşiv İkinci Dünya Savaşı esnasında Nazi Almanya'sında çalışan, daha doğrusu çalışmaya zorlanan dört yüz bin Hollandalı'nın kayıtlarını açıklama kararı aldı. Uzmanlar bunun için bir buçuk yıl çalıştılar. Kayıtlar yarından itibaren yayımlanacak. Soest şehrinde de belediye binasında patlama oldu. Polis olayın kundaklamadan kaynaklandığını açıkladı. Çok sayıda camı kırıp belediye binasının içine patlayıcılar atmışlar. İtalya'da da marketten dört avroluk bir yiyecek çalan bir kişi, bir evsiz vatandaş altı ay hapis cezasına mahkum edildi. Ancak yüksek yargı bu hapis cezasını adil bulmadı, iptal etti. Örnek bir karara imza attı. Aç kalan bir insan eğer az derecede ekmek, yiyecek çalarsa bu bir suç kabul edilemez diye karar verdi. Bu aslında bir suçtur ama insanların değil, siyasetçilerin, yöneticilerin suçudur. Kapitalizm böyle bir sistem. Aç kalıp ekmek çalan bir insanı yıllarca yargıladılar, on binlerce avro para harcadılar bunun için. Üstüne ona altı ay hapis cezası verdiler ve yüksek mahkeme olmasaydı altı ay cezaevine atıp ücretsiz ekmek vereceklerdi. Victor Hugo'nun en ünlü eseri Sefiller. on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında geçer. Ana karakter Jean ailesini doyurmak için ekmek çalar. Bu yüzden hapse girer ve on dokuz yıl zorla çalıştırılır. Çıkınca yeniden suça karışır, suça sürüklenir ama sonra bir piskopos yardımıyla değişir, insanlara yardım eden bir kişiliğe dönüşür. Karanlıkta insan ya körleşir ya kahinleşir diyor Victor Hugo. O kahinleşti. Yaşamın dış yüzeyinin altındaki karanlıkta ebedi, derin ve hiç bitmeyen ışığı gördü. Mevlana, aldığın yara ışığın içeri girdiği yerdir diyor. Zorluklar, acılar insanları büyütür, geliştirir. Hayatta her şey bizim için, insanlar için. İhanete uğrarız, kandırılırız, sömürülürüz, bize haksızlık ederler ama biri bizi toprağın altına gömdü zannederiz. Belki de aslında ekilmişizdir. Baharda yeniden yeşeririz. Bu yüzden Mevlana, yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme diyor. Zira bu işin baharı da var. Hoşça kalın.